Bir yıllık sigorta süresi içinde vefat etmeniz halinde hayat sigortası anonim şekilde tarafından 500 bin Türk lirası ödenecektir. Eve gelirken Sabriye mama almayı unutma canım. Neymiş? Gelirken Sabriye mama almayı unutmayacak mısın? Allah'ım cezası. Çünkü bu akşam her şey bitiyor. Toplantıya kadar o üç lirayı bulacaksın. Yine mi karavana Yoksa öldürürüm seni. Toplantıya kadar o üç liranın nerede olduğunu bul, yoksa öldürürüm seni. Bizim babamız patron değil, çok çalışmamız lazım. Tövbe. Şöyle biraz geri çekilirsen. Evet, Alper görmüş. Baba ne? Ne yazıyor Allah aşkına? Müdür yardımcısının yardımcısı. <laughs> Babası ayrı dert, kızı ayrı dert. Ne? Karından nefret ettiğini söyleyip beni mi Yine mi hallendin? Aa hamilesin. Kimden? Allah analı babalı büyütür inşallah. Son beş saniyedir telefon neden açılmıyor? Galiba söylemeyi unuttum. Ben evliyim. Bak sana Alaaddin ne diyecek. Olan biten her şey bir bir anlatır. <laughs> ha, çok güzel oldu. Ne olmuş buna ya. Sekreterim karım karım sekreterim. Karımla sevgilim kanka okula. Benim ucum yok ki. Belki Alev Hanım yeni müdürle çalışmak ister Toygar. Seni müdür yapan zihniyetim ben. Ta! Al serin olsun onu. Oh my God. Ben Paris'te balayı bekliyorum. Sen bana burada ceset taşıtırıyorsun. Ölümün başında üç korku bir elham okuyacağına hala haklı fikri gezmeler. Telefon kesik. Ne yapacağız şimdi? Evi patlatacağım. Yağmur yağdırıyorsun be.